Ne oldu babasıyla kavga dövüş?
Yoklar Cahit amcalar evde. Alara da uzandı biraz. Mert, bize biraz müsaade eder misin?
Eyvallah ama yalnız ben seninle sonra bir şey konuşacağım yalnız.
Ne konuşacaksın ya?
Bilmiyorum, şimdi düşüneceğim.
İyi tamam. Ateş.
Ne?
Şimdi nereden duydum, nasıl öğrendim sorma. Ama bilmen gereken bazı şeyler var.
Neymiş o?
Su Amerika'ya gidiyor Ateş.
Hadi ya. Ya niye daha önce haber vermedin kızım ya? Ne zaman gidiyormuş, bir telefon falan sipariş vereyim.
Şaka yapmıyorum Ateş. Bir müzik okulu ayarlamış.
Su diyordu müzik okulu falan öyle burslu murslu ama olmaz o işler.
Ateş, Su yalan söylüyor size.
Ne yalanı be?
Yani burs murs yok. Onu Amerika'ya Cenk götürüyor.
Ulan Cenk kim? Ha? Öldürürüm ben onu biliyorsun değil mi? Ha?
İş ciddi. Annenlere burs diye yalan söyleyecek. İzin alacak. Sonra Cenk'le ver elini Amerika.
Rana, eğer yalan söylüyorsan var ya bunun hesabını sorarım senden bak.
Ateş, git konuş kardeşinle. Benim tek amacım Su sonra üzülmesin. Yani biliyorsun ben ne kadar severim onu.
Bırak beni.
Hadi.
Neredesin?
Gebelek. Kap bakalım şu şarjıyı da gel buraya.
Abi. Neredesin? Ne yapıyorsun abi ya?
Hadi lan bırak bu neredesin neredesin ayaklarını da. Tut bakalım şu işin ucundan.
Ya bırak işimi, öldüm meraktan ya.
Yalan konuşma lan.
Niye abi?
Herkes merak etmiştir de sen bilin benim nerede olduğumu. Yalan mı? Ha? Endişelendin mi lan? Endişelendin mi abin için?
Endişelendim tabii.
Ulan hayruk. Bir gün sen endişelenirsen o zaman benim başım belada demektir. Yoksa dünyanın gerisine. Tamam. Hadi bul şarjıyı.
Faryalı! Ah Faryalı ya!
Hayırdır kızım, ne oluyor? Askerden gelmiş gibi.
Neredeydin sen?
Dağlara gittim, dağlara.
Dağ mı?
Ha, dağlara gittim, buralandım geldim. Kokla bak ne güzel kekik kokuyor.
Kolyen nerede?
Golyem, düşürdüm golyemi.
Nerede?
Ne yapacaksın? Gidip alacak mı Hacı Ana? Hadi bir kahve yap bak. Saat kaç oldu hala kahve içmedim. Yürü.
Tamam Faryalı.
Hadi kız. Buzlu bir de su getir be.
Hayırdır abi, yastı gitti işten döndün. Ne yapıyorsun?
Kaldıracağız bunu, taşıyacağız içeri.
Ne olacak ki?
Balık lokantasına çevireceğiz oğlum burayı.
Balık lokantası. İyi fikirmiş. Ben niye düşünmedim ki bunu daha önce?
Hadi ya, harbiden iyi fikir mi? Beni bana övme oğlum. İşine bak. Kışın birbirimizi mi yiyeceğiz bu kadar lan?
Onlar da mı var?
Kimler?
Şu evrende gözlerin olmadığı bir sisteme geçsek artık abi. Gözünü seveyim.
Nasıl olacak o iş?
Bilmiyorum da.
Ne oluyor lan? Taktın eski plağı yine.
Huzur yok abi, huzur.
Hadi. Huzur yokmuş. Yürü git. Tut şunun ucundan bakayım. Tut.
Sağ ol yavrum.
Afiyet olsun.
Senelerdir bundan kaçtım. Bir sen biliyorsun. Ondan gittim ya.
Sen gittin de dünyada yuvarlak dinine yanayım. Aldı getirdi seni gene aynı yere.
Yer aynı da ben aynı mıyım? Bu saatten sonra eski defterler yeniden açılırsa ben altından kalkamam.
Ne sen kalkabilin, ne Faryalı, ne de
Ne desen değil mi? Faryalı seni de tanımaz bundan sonra.
tanımaz ya. Hakkıdır ne dese. Ben 20 yıldır o çocuğun derdini dinliyorum. 20 yıldır o anlatıyor, ben önüme bakıyorum. Gözünün içine bakamıyorum ki. Nasıl bakacaksın? Yıldız niye gitti der durur. Yıldız niye gitti? Yıldız niye gitti? Yıldız niye gitti? Ben biliyorum Faryalı Yıldız neye gitti. O gün seni o limanda başkasıyla gördü. Gördüğünde de karnında çocuğun vardı diyemedikten sonra. Ya böyle bir tuhaf oldun duyunca değil mi? Ben de söyleyince oldum. Ben 20 yıldır kuyulara bağırıyorum bunu. İlk defa yüksek sesle söyledim.
Biliyordum söylemeyecek.
İyi eşektir. Gayrı yükleyem de taşısın dedin değil mi?
Öyle söyleme ne olur.
Yıldız, ömür geçip gidiyor. İki parça can. Küs geldiniz, küs gidiyorsunuz.
Bilmeyecek Suna. Benim ondan uzak durmam lazım. Eğlenecek, aldanacak yaşı geçtim ben artık. Ailem için kalbimi susturdum.
Aile dediğim bize rağmen mi be Yıldız? Bizim için değil mi?
İkisi birden benim harcım değil Suna. Bana yardım et.
Ben ne yapabilirim ki?
Faryalı sana gelir. Kır onun umudunu. Bugünden sonra bir ümit olduysa içinde büyümesine izin verme. Ben izin vermeyeceğim. Sen de verme.
Ne yapacaksın?
Evreni eve alacağım. Çocuklar babalarını istiyorlar. O da gelsin otursun. İçimdeki sesi sustursun. Faryalı'nın aklı karışmasın.
20 yıl önce ne yaptıysan gene aynısını yapacaksın ha?
İlk 20 yılı kurtardım. İkincisine bakacağız be reis.
Yıldız, sen esarete kurtuluş mu diyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.